Ee, sonunda derelere kavuştuk. İlk denememizi yaptık. Ee, denemede bir tane e, iri tane yakaladık. İnşallah devamı gelir. Bu arada dereyi de göstereyim. Evet. Aldığımız yer şurası. Aldığımız yer bu kayanın dibi. Ee, bayağı iri bir tane yakaladık. Çok toz halinde birkaç tane deneme yaptım ama e, toz halinde vardı. Şimdi bu e, bildiğiniz bayağı bir iri tane memleketimizde demek ki altın her yerde var arkadaşlar. Akan sulara, derelere bakmak lazım. Evet. Çok mutlu oldum ben bu olaya. Kendi köyümün ırmağında denedim ben bunu. Normalde İstanbul'da yaşıyorum ben. Deneme yapmak için hem ziyarete geldim hem de deneme yapmak için ırmağa geldim. Ee, çok ufak e, ufak taneler de var fakat şuralarda görüyor musunuz bilmiyorum. Ekranda yansıyor mu yansımıyor mu? Ama şu e, bayağı iri tane. Çok sevindik, mutlu olduk vallahi. Dursun. Şimdi size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar, bu taşlar nedir bilmiyorum ama bunları da alacağım inceletmeye. Güneş ne varsa güneşte yansımasına bakın. Çok değişik taşlar da var burada. Şimdilik videoya son veriyorum. Tekrardan devam edeceğim. Ee, video kısa olsun diye biraz eleme zamanı çekmedim. Ama bir dahaki videoda çekeceğim. İnşallah üç tane video çekeceğim. Bakalım hayırlısıyla. Altınımız nereye gitmiş? Ee, orada duruyor. Burada duruyor. Şurada da iri, çok iri, çok ufak taneler kum halinde var ama onlar tabi, ama büyük tane bulmamız iyi oldu. İnşallah devamı gelir. Bakalım. Nasip kısmetse. Bol sarılar herkese.